Peki, o da şekeyziyim hukalla ya elektrik aponeleği. Marki Arap'ta ina sofratı koruntada. Asla fırınım. Hıri. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Size nasıl yardımcı olabilirim? Halaca bu da cümlede. Size ku ağın kara. Mhaka ağya mesela mhaka daha ne kabkasi udan. Size ku ağın kara. Size nasıl yardımcı olabilirim? Mühiri, merhaba. Ben burada elektrik abonesi olmak istiyorum. Anı bu, ve han bu yürü. Burada halkan elektrik abonesi. Kelime de abone var mı? Men başı bir de han. kan nokoşu. Lakin siz o kalem hüvü istiyemala. Mesela da YouTube ko kalem hüvü kuleyin. Lütfen abone olun o kalem. Falan subscribe in o sara. Marka kelmada aboone micnahaasna u istimalo inaad xubin ka noqoto aad kusoo biirto hadda korontada maxa ugu jirtaa marka in loo soo sii daayo qofka uu isdiiwaan geliyo electrik abonese olmakstr tama balge lerinize alabilirmim balge lerinize wa maxay baalge waxaala dhahaa waraaqda ala sidoo kaledmaid bu leeyaha ma qaadankaral البت كلمة دوام حي طبعا البت وحالا معنا أفكار تركي يصيروا كل استعمالة تبيكي البت تبيك بيرن بيرن وام حي أنا وأنا قانا وهو نو لا استعمالا شدو وكالا يعني هي you are أو تمام همن همن كلمة ده همن دور إيري ولا معنا نركا وكو قرني دير هاي ضيان شدو كل مسلسلات قديمة كانوا كرتان تز أو Dur baba. Bakalım. Han igno. İsmi var ki van Hemen. Derhal. Dayan. Tez. İn tabu wa isku Hemen bakalım. Derhal bakalım. Dayan. Bakalım. Tez bakalım. Hangi adres için abone olmak istiyorsunuz? Adres kayıb bu yirik. İnat isku diwa inglisu Şu adres için. Şu adresi deyim. Adres kayı halkarandom no yani no, no ba iki, Mahalle u qornayiriqsowadadaaddadaheegiisa nobea numarabes apartmanka al waa sheegi arta sidoo ale no adoo isticmaalayo numbarkiaa sheegi kartanobes daarena waa inta qaybtaad ka degan tahay dabaa sugbadda ah da i etlic ahalesi ahale marka soo gaabinan m ah qaabasusoo gaabia ahaleskekeciorananr adresinde oturuyorum. Yani mühür oda da daireda, k daire de afet daire. Oturuyorum mahallesi Adresinde oturuyorum. Ama hay adresi ka ayağında gene hay. Anladım. Gerçi adresiniz tam görünüyor. Adresi ka bu um oda inu de meistren Tam görünüyor. Ancak Vamahay ancak. Kelime de ancak. Hala mi'na hara usabara ney? Fakat. Aynen öyle. Fakat. Lakin. Lakin. Sido kale amana ayıgı ve uçtu emalan. Vuhubu ve lakin temel. Arabi bu lanet. Gel gelelim. Sıla da ayıgı Allah'ın vama gülü kertan. Ancak fakat lakin ama. Lakin bu yürü. Deprem sigortasınız. Pardon. Deprem sigortanızın olmaması nedeniyle abonelik işlemlerinizi tamamlayamıyorum. Madem bu yeri varakda aynı deprem verirken sigortana ve aynı deprem sigortası da çıktı. Sağlık sigortası aynı sigortası baya baya sigortalarımız var. Evet. Devam edelim marka. Madem adın bu buyur olmaması nedeniyle abonelig ishlamnerinize howlahaaga ku saabsan inaad membar ka noqoto korontadaad furato tamaamlayamiyorum tamam, yani ma dhamaystiri karahayo tamamtmamlayamiyrum nyada dheeraad mara keento wa maay ma karayo le gitmrum maraadao wa ma baxayo gidemiyrum markaadhaonawa tamam. maxay ma bixi karahayo nyadaa dheeraadka karitaan inu mesa ku jirin يعني قبل الاب yeterlik دونت يترلك فيل راح اقول لنا لحد kullanıyorum. <laughs> devam ediyorum tamamlayamıyorum bütün madem istiri karahi anladım gartay peki hada hada ba deprem sigortasını nereden alabilirim hakika so qalan karay bu waraqda ay du gerilka şunu aşağıya devam edelim muhayyir marka deprem sigortası için sigorta şirketlerini başvurmanız gerekiyor waa maxay waraakda caymiska wuxuu yiri dulgariirka ah shirkadaha bixiya caymiska waraakadaha ah bashfurmanis gericor ayaa kasab ah inaad xaraysato aad ka dalbato bashfuru waa blayinka xaraysashada dalbashada gerecor gericior waxaa la micnaa afka turkiga lazm iyana way isticmaalaan gerecor gerekl lazm ed ayaa laazim ah uu leeyaha asaba matchsinit boskero işte malan aslan hakati mid nolo o kale weye saolun iyi günler malim wanaxen rica ederim iyi günler adigambo dan malim wanaxen buyu evet selmeda me go suwal ka wa ku ama lakin inta wa isku micno lakin tinwe ka digantay de bram odu gerir baneri sigortana wa aimis ki tamam devam ederim elbette tabii ki barla micna haneri أونهم دشين ذا أريه ذكالذات عتني واشيعنا